Mevcut sahil yolu.
Bizim D dört yüz dediğimiz ana akslarımızdan bir tanesi değerli komiserim.
Ee, güzergah nasıl? Burası düzgün değil mi güzergah? Sıkıntı yaptık.
Bu, burada hani önemli yapımız yok. Daha çok şöyle siz şey seviyorsunuz. Kamulaştırma yer yer var.
Olduğu yerden yolumuz ayrılıyor ana gövde.
Evet, evet sen
Hedefi aşkla vurmaya, nefrete karşı durmaya, Yunusça dünya kurmaya, söyle var mı?
Adına, valimiz, tüm konuklar adına her birinize çok çok teşekkür ediyorum.
Olmaktan büyük bir mutluluk duyuyorum. Yani sizin gülen yüzünüzü gördükçe biz de bir bu işlerimize bir aşkla, şevkle sarılıyoruz. Ee, inanın Mersin'de Sayın Bakanımız, Sayın Milletvekillerimiz, Erdemli Belediye Başkanımızla beraber çok büyük bir koordinasyon içerisinde inşallah el birliğiyle büyük bir fikir alışverişi yaparak onların görüşleri, fikirleri doğrultusunda işlerimizi bir an önce bitirmenin çabası içerisindeyiz. Bugün sizlerle birlikte olmamızın da nedeni burada yaptığımız işlerin, imalatlarının Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde e, sizlere, Erdemlilere hizmet etme yolunda kullanmak için buralardayız. İnanın biz Ankara'dayız ama bu sizin işlerinizi takibi için Ankara'dayız. Yoksa bizim burada gözümüz, kulağımız Erdemli Belediye Başkanımız burada. İnşallah çok hayırlı hizmetlere e, vesile olacak. Biz de e, yaptığımız, yapacağımız işlerle sizlerin hizmetinde, sizlerin yaşamını, hayatını kolaylaştırmak için bütün projelerde her zaman yanınızda olacağız. Şimdi burada birazdan müteahhiti de dinledik. Karayollarından arkadaşlarımız da burada. İnşallah bu yolumuzu da en kısa zamanda bitireceğiz. Size yakışır, sizin konforunuzu, yaşam kalitesini artıran bir yolla sizlere hizmet yolunda inşallah daha güzel işlerde her zaman sizinle birlikte olacağız. Yine sizinle birlikte olduğum için çok büyük bir memnuniyet içerisindeyim. Hepinize selamlarınızı, saygılarımı iletiyorum. Çeşmeli Taşucu otoyolu ile ilgili de bilgileri aldık. Orada da projelerimizi inceledik. İnşallah en kısa zamanda Çeşmeli Kız Kalesi arasının ihalesine çıkıyoruz. Ee, Haziran, Ağustos ayı gibi inşallah yaz bitmeden ihalesini yapacağız Çeşmeli Kız Kalesi olarak. Önümüzdeki iki yılda dolmadan faaliyet almayı e, için bütün planlamalarımızı yaptık. İnşallah iki yıl içerisinde yine e, sizlere de yakışan bir yolla hizmet vermeye çalışacağız.